P A M markasından hepinize hoş geldiniz diyorum. Ben Sefa Kolaylı. Bugünkü aracımız iki bin yirmi model Ford Ranger X L T modelimiz. Bu aracı F yüz elliye çevireceğiz. Şimdi aracımızın kitini sipariş ettik. Mehmet Ali, seni beklerken dayanamadım. Ön iki çamurluğu taktım ama onu da üstünde göstereceğiz. Kitle birlikte neler geliyor, bu araca neler yapacağız, bunlardan bahsedeceğiz. İyi seyirler. Evet, şimdi aracımıza neler getirttik. F yüz elli kit zaten standart kit. Yapan arkadaşlarımız da var. Müşterilerimiz dedi yani biz siz de yaptırmak istiyoruz. Böyle bir şey olursa dedik tabii ki de getirtiriz. Zaten ürünlerin ithalatını yapıyoruz. Partner olduğumuz bir firma var. Onun sayesinde biz de ürünlere çok kolay bir şekilde ulaşabiliyoruz. Daha devamı da gelecek tabii ürünlerimizin. Şöyle başlayayım. Kaputumuz komple değişiyor. Araçtan zaten kaputumuzu söktük. Kaput komple geliyor. Kaputumuzun bir izolatörü var. Ön panjurumuz var. Ön tamponumuz var. Kartel muhafazamız var. Ön çamurluklar aracın üzerinden sökülüyor. Onun yerine gelen F yüz elli kitin çamurlukları takılıyor. Çamurlukların üzerine şöyle göstereyim. Dodiklerimiz geliyor. Şurada da şöyle çok tatlı bir ışığı var. Şu şekilde. Onun haricinde arka tarafta çamurluklarımız değişmiyor. Üzerine geçme yapıyor. Aynı bizim Raptor kitlerde yaptığımız işlem. Bu şekilde onu da göstereyim hemen kısaca. Tabii farı falan sökmemiz gerekiyor bunu oturtmak için. Ama bu şekilde. Buraya bir depo kapağımız geliyor kitle birlikte. Yani o depo kapağı orada öyle kalmayacak. Değişecek. Onun haricinde farlarımız var. Smoke stoplarımız var. Farların bağlantı aparatları var. Kartel muhafazamız saç. Bu araca neler yapacağız? F yüz elli kitimizi uygulayacağız. Uyguladıktan sonra P A M marka yan basamaklarımız gelecek bu araca. Arkaya bir sürgü kapağımız gelecek. Piyano bilek detaylar vardı. Onları istemedi arkadaş. Mat siyah buralarda mat siyahlar yapacağız. Araçta vardı, bunları sök. Yan kapıları mat siyah yapacağız. Çok güzel jantlarımız var. Mehmet Ali, istersen onları da sana bir göstereyim. Jantlarımız yirmi inç. Bu jantlar bu araca gelecek. Herhangi bir flanş falan kullanmayacağız. Jantlar zaten offsetli. Bir problem olacağını zannetmiyorum. Gerektiği kadar dışarıda kalacaktır yaptığımız hesaba göre. Bu aracı ondan sonra arkada, arka tarafı boş. F yüz elli kitin içinde Ford yazısı gelmiyor. Onu biz kendi yaptığımız fiber Ford yazımız şunun gibi.
Bu zaten bizim kendi Ranger kit üst scoop'umuz. Bu araca göre renginde boyanacak ve arkasına bir tane spoilerimiz gelecek. Onun haricinde led işlemlerimiz var. Standart işlemler zaten. Panjur içi ledlerimiz var. Ondan sonra basamak yanlarına ledlerimiz olacak. Ayna kapaklarını aynı şekilde mata çevireceğiz. Gibi gibi. Çok heyecanlıyım. Çok güzel bir araç yapacağız. Gerçekten yapacağız. Yani dışarıda yaptıran arkadaşlar var. Üzerinde boyama işlemi falan yapılıyormuş. Bize müşterilerin söylediği. Ben kimseyi burada kötülemiyorum. Herkes çok güzel iş yapıyor. Onu her zaman söylüyorum. Biz önce arabanın üzerine ham haliyle bütün ürünlerin montajını yapacağız. Şimdi hatta ön çamurluklardan başladık. Biz aracın üzerine bütün montajları yapacağız. Arabayı komple bitireceğiz. Her şeyle A'dan Z'ye bütün braketlerini, küçük parçalarını falan, farlar, stoplar, her şeyi çalışır hale getireceğiz. Ondan sonra söküp kendi fabrikamızda güzelce plastik astarını atacağız ve fırın boyamızla boyayacağız. Onun haricinde dediğim gibi araç orijinal boya renginde boyanacak. Tekrardan üzerine montajlarını yapacağız. Ki güzel yapacağımıza inanıyorum. Siz de inanın. Arabanızı her yerde elletmeyin. Hep diyorum bunu. Yani bazı işlemler duyduk. Bunu yaparken bir yerler kesiliyormuş, biçiliyormuş. Daha montajını yapmadık. İlla ki kesme işlemi olacak ama bizim şu avantajımız var. Yani bir üretimimiz olduğu için orada çok fazla makinamız var, personelimiz var. Herhangi bir şey kesmeden onlara ara parça yaparak bunun montajını nasıl yapabiliriz? Biz daha çok bunun üzerine düşeceğiz. Çok yağmur yağıyor. Mikrofon çok ses alacak. Araba bitince görüşürüz. Şimdi hoşça kalın. F yüz ellimiz hayırlısıyla bitti. Sizlerin de duygu ve düşüncelerinizi almak istiyorum bu konuda. Aracımız hazır. Bu araçta neler yaptık? Bu araç iki bin yirmi model Ranger X L T modelimizdi. Biz bu aracın ön iki çamurluğunu, kaputunu, ön tamponunu, ön panjurunu değiştirdik. Arka kabartmalar kaplama orijinal çamurluğun üzerine geçiyor. Komple bir F yüz elli kit uygulaması yaptık bu aracı. Onun haricinde de işte yan basamağımız, wildtrak roll barımız, yükseltmemiz var. Bunları şöyle hızlıca başlayalım. Önce en çok sorulan sorudan başlayalım. Farlarda bir problem olduğunda ne oluyor? Şimdi şöyle, farlarımız bizim C E belgelidir. Yani muayenede falan herhangi bir problem yaşamazsınız. Sertifikalılardır. Onun haricinde de iki yıl garantileri vardır. Herhangi bir patlamaya karşı, herhangi bir probleme karşı iki yıl bizim garantimiz altında. Kit zaten hani garantilik bir şey yok. Güzel bir malzeme.
Gayet sert. Herhangi bir problem olduğu zaman biz yine yardımcı olabiliyoruz. Kırılmadığı sürece boya atmaları olsun, ne bileyim sürtme, çizilme olsun, onları biz zaten telafi edebiliyoruz. Kitimizin uygulaması. Şimdi tekrar söyleyeyim. Ön iki çamurluk komple araçtan sökülüyor. Kaputumuz sökülüyor. Ön tampon sökülüyor ve ön panjur sökülüyor. Onun yerine komple farlarla birlikte kitimiz geliyor. Burada sis yerlerimizde bir piyano black detayımız var. Aynı şekilde ben aynaları da piyano yaptım. Normalde araçta mat çalıştık ama bu da çok güzel oldu bence önden bakıldığı zaman. Aynaları da piyano black kapladık. Yan tarafta kendi üretimimiz olan Pan marka basamağımız var. Aynı zamanda kaya kırıcı diye de geçiyor. Ona sarı led uygulaması yaptık. yirmi inç Hankook lastik ve jant uygulaması yaptık. Arka tarafa doğru geldiğimiz zaman orijinal Wildtrak roll barı bu mat siyah boyadık ve bu araca uyguladık. Arka tarafta yine bu kendi üretimimiz olan bir Ford yazılı arka kapak kabartmamız var. Onun haricinde de bir tane beyaz spoilerimiz var. Bagaja amortisör uygulamamızı yaptık. Sürgü kapağımız var her zamanki gibi. Arka tarafta bir tane demir tamponumuz var. Bu lambaların da geri sis lambasına bağladık. Geri sis yaktığınız zaman arka deliciler de çalışıyor. Sensörlerini aracın orijinal şekilde aynı şekilde uyguladık. Stoplarımız var. Onun haricinde araçta bir de yükseltmemiz var. Yine aynı marka Procans marka kullandık. Bir de get üstü bir tane orada şapkamız var. Bu arabada bir de beş santim şaseden yükseltme takozlarımız var. Ön tarafımıza gelirsek eğer, burada bir tane altmış santim hem çakarlı hem sabit yanan ledimiz var. Ön Ford amblemini ve kartel muhafazı ve tampon altını biz Audi grisine boyadık. Gayet de güzel oldu. Hani ne yapalım ne edelim çok düşündük ama bu şekilde oldu. Arabada benim size göstermek istediğim birkaç detay var arkadaşlar. Bu da montaj detayı. Onları ben size göstermek istiyorum. Aracın jantı otuz ikiye on iki buçuk. Şuraları göstermek istiyorum ben size. Şu an herhangi bir sürtme yapmıyor aracımız. Çok fazla kesmeden biçmeden sadece plastiklerle oynayarak sürtmeyi bitirdik. Arka tarafta herhangi görünen kötü kesim falan durumumuz yok. Sonra kaputun içinde göstereceğim şeyler var size. Birkaç tane yapılmış araç bizi ziyaret etti. İnceleme fırsatım oldu. Onda yapılan hataları biz nasıl yapmadan düzeltebiliriz? Biz bunları nasıl daha iyileştirebiliriz diye arkadaşlarla düşündük, konuştuk. Ön taraflarda normalde bu tamponu tutan, panjuru tutan demir braketleri var. Onları ben kullanmadım. Kendi orijinal kapağını koydum. Şurayı da alabiliriz Mehmet Ali. Burada o demirleri kullandığım zaman, bu kapak olmadığı zaman bütün Pis görüntü diyeyim size. Kablolar falan hepsi buradan kaput açıldığında görünüyordu. Biz onu yapmadık. Orijinalini tekrardan bu panjura uyarladık. Az bir işçilikle gayet güzel olabiliyor. Önemli olan yapmayı istemek. Dediğim gibi yine çamurluklar iç dış boyalı. Aracı bu şekilde teslim ediyoruz. Şimdi P A M firmamızın yeni bir uygulaması var. Biz de aracını yaptıran arkadaşlara boya koruma hediye ediyoruz. Bu arabada da motor korumasına kadar yapıldı. Bu arabada müşterimin istediği ayrıca şeyler vardı. Bizim kampanyamıza dahil olmayan. Onları da yaptık. Bu arada şöyle de bir haber vereyim. Detay olarak çok güzel bir firmayla anlaştık. Ve sağ olsunlar benim arkadaşlarım da beni kırmadılar. Belli bir dükkanları vardı. Onu kapatıp bizim yanımıza geldiler. Gerçekten işin ustaları. Hani bu arabaya da farklı bazı şeyler yaptılar. Ben onları çok bilmiyorum. Onları içeri geçip arkadaşlarını alacağız. Hem de yeni detay merkezimizi size göstermiş olmak istiyorum. Bu arada bir haber daha vereyim. İçeri girdiğimiz zaman çekimlerini de yapacağız. Artık P A M firması bütün araçların dönüşümünü yapıyor. Yani Mercedes, B M W, Audi, Volkswagen grupları, onun haricinde yerli gruplar, çoğu aracın iki bin beş yüz kalem ithal ürünle A M G body kitleri olsun, A üç panjurları olsun, Mercedes serilerinin komple setleri, panjurları, B M W'lerin aynı şekilde bütün kasalarının, Range Rover'ın, Land Rover'ın, bütün araçların ithal ürünleri artık bizde mevcut. Farından stopuna kadar, yani aklınıza gelebilecek şarjsız standına, kablosuz şarj standına kadar bütün uygulamaları artık yapıyor olacağız. Bunun da müjdesini buradan bu vesileyle vermiş olmak istiyorum. Araçta zaten birazdan bir tur atacağız. İçinden de bir çekim alacağız. Ama öncesi detay merkezimize davet etmek istiyorum. Hadi orada görüşürüz. Şimdi Onur Bey'in yanındayız, Detailing Retro'dan. Şimdi biz kendi aracımıza neler yaptık ve Detailing Retro ne tarz çalışmalar yapıyor? Bunlarla ilgili Onur Bey'den bilgi alacağız. Onur Bey ve Ali Bey sağ olsunlar bizim bünyemize katıldılar. Ciddi bir bilgileri var. Yani bunun ciddi eğitimlerini aldılar. Çok ciddi bir eğitim sürecinden çıktılar. Öyle alelade bir makine aldık elimize. Hadi biz de polisajcıyız, ne bileyim biz de boya korumacıyız, seramikçiyiz tarzı değiller. Gerçekten belli literatüre uyarak bu işi yapan arkadaşlar. Şimdi Onur Bey'den bu arabaya neler yaptığımızı öğreneceğiz ve ayrıyetten de Detailing Retro'nun bünyesinde neler yapılabiliyor onları öğreneceğiz. Buyurun Onur Bey.
Merhaba arkadaşlar, ben Onurcan Yıldız. Detailing Retro olarak Kolaylı Otomotiv'in bünyesine katıldık. Bu aracın detail işlemlerini biz gerçekleştiriyoruz. Arabanın standart paketini içine dahil olan boya koruma işlemini gerçekleştirdik. Boya koruma işleminde demir tozu kil temizliği yaptık. Aracın boya durumuna göre üç aşamalı polisaj yapmak zorunda kaldık. üç aşamalı polisajın sonunda maksimum parlaklığa ulaştırdıktan sonra yüzey hazırlığından sonra boya korumasını gerçekleştirdik. Bunun yanında ekstra olarak dış aksamlar olarak plastik aksamların koruyucularını attık. Plastik aksamların koruyucuları, lastik parlatıcılar, motor temizliği koruması artı aracın beş camını tamamen yüzde doksan U V korumalı cam filmini gerçekleştirdik.
Boya korumanın haricinde artık uygulama merkezimizde seramik de yapabiliyoruz.
Belli garantili seramikler var. beş yıl, on yıl garantili seramiklerimiz var. Gtechniq markasının seramiklerini kullanıyoruz ve gerçekten iyi ürünlermiş. Yani biz de kendi araçlarımıza yaptırdık, oradan biliyorum. Onun haricinde de cam filmlerini artık biz yapabiliyoruz. Belli yerlerde kaplama işlemlerini yapabiliyoruz. Motor koruma aynı şekilde. Plastik aksamı sürdükleri malzemenin ne olduğunu tam bilmiyorum ama çok ciddi güzel bir malzeme. Yani başka bir araçta denedik. Bir otuz beş gün kırk gün civarında şeyi yitirmiyor, yani o görüntüyü kaybetmiyor. Aracı komple P P F şeffaf kaplama yapabiliyor arkadaşlar. O da aynı şekilde garantili. Hatta ve hatta belli ısı gördüğü zaman ince kılcal çizikleri falan kendi kendine yok edebilen bir malzeme. Ondan da burada arkadaşlarımız birkaç tane yaptılar. Gayet güzel bir işçilik sergilediler. Böyle ihtiyacı olan arkadaşlar da artık P A M firmamızı ziyaret edebilirler. Şimdi de içeri girelim. Bir yola çıkalım. Bakalım neler var neler yok. Hiç yolda da denemedik açıkçası. Herhangi bir problem var mı? İçeride lastikleri bir test edelim. Sürtme, sürtünme sesi nasıl? İçeri bir uğultu geliyor mu? Onlara bakalım. Hem yaptığımız işte bir problem var mı yok mu? İçeriden bir trim seslerini dinleyelim. Hadi gelin binelim arabaya. Ben çok heyecanlıyım. Bakalım neler olacak. Evet, bu arabada korktuğum bir şey vardı. Yani F yüz elli kitte. Kaput değiştiği için içerideki izolasyon da değişti tabii ki de, kaput izolasyonu. Hani içeri çok motor sesi gelecek mi diye bir endişe etmiştim ama bir problem yok yani, gayet güzel kesmiş sesi. Demektir ki akustiğini çok iç tarafın bozmamışız. Hala güzel. Hankook lastikler daha önce kullanmıştım ben Hankook lastik. Bunlar M T. Ama yuvarlanma sesi falan gayet güzel. Yani öyle çok yormuyor. Ama dediğim gibi yine de M T'lerde iyi kötü A T'ye nazaran bir tık daha ses içeri geliyor. Yüksek hızda denemedik ama alçak hızlarda çok bir problem yok. Arabada herhangi bir sürtme var mı? Bir onları test edeceğiz. Onun haricinde ben söylemeyi unuttum. Arabanın içi de daha önce bizim yaptığımız kırmızı araç gibi. Bu arabaya da komple deri döşeme uyguladık. Koltuklarda ısıtma yine bu araçta da geldi. Videoya başladığımızda videoyu anlatırken daha doğrusu iki tane şey gözüme çarptı. Bir, arka çamurluklarda F yüz elli çıkartması yoktu. Onu yaptırdım hemen video arasında. Arkadaşlar çaylarını içerlerken onu yaptırdım. Şimdi ince onu da göstereceğim. Onun haricinde bir de bu yan kapı direkleri beyazdı. Onları da mat siyah kaplattım. Hızlı bir şekilde. Herhangi bir problem yok. Lastiklerin sesi de güzel. Şu an siz de duyuyorsunuz zaten. Ses var yüksek hıza çıktığımız zaman. Ama arabada herhangi bir titreme yok. Salıncaklarda bir problem yok. Şöyle bir de kötü zemine girelim.
Tam tur yapalım. Yok, herhangi bir sürtme de yok. İmkanı el veren bunu yaptırsın. Yani gerçekten arabanın genel olarak baştan sona her şeyi değişti. Ve güzel oldu. Biz yaptığımız işi, en azından ben yaptığımız işi beğendim. Gayet güzel olmuş. Herhangi bir trim sesi, sürtme sesi, hiçbir problem yok. Sabredip bu dakikaya kadar bizi izlediğiniz için teşekkür ederiz. Aracımız gördüğünüz gibi işçilikten yana hiçbir problem yok. Bu arada size verebileceğim müjde, yani bunu kimse yanlış anlamasın. Herkesin işçiliği, herkesin sattığı para kendine. Yalnız ben piyasadan bazı fiyatlar aldım. Bu işi yapan arkadaşlarımızdan hepsi de çok güzel yapıyor bu arada. Hepsinin ellerine sağlık. Ama biz onlardan biraz daha uygun fiyata bu işi yapıyoruz. Çünkü yani yapabiliyoruz diyeyim. Yani biraz daha uyguna yapabiliyoruz. Lütfen aracınızı F yüz elliye çevirmek istiyorsanız herkesten fiyat alın. Herkesin tesisini gezin, bakın. Hangisi içinize sinerse o arkadaşlarla iş yapın. Buradan da diğer arkadaşlarıma da çok teşekkür ediyorum. Özellikle çok detaylı inceledim. Bazı yaptıkları araçları buldum, gittim, görüştüm, ettim. Hani onlarda en azından hataları gördüm. Onlar da ikinci, üçüncü, dördüncü araçlarda tabii ki de hataları düzeltmişlerdir ama biz ilkinde o hataları düzelterek yaptık. Hani şu an zaten bu hatasıza yakın oldu. Bundan sonra başka bir şey yapılabilir mi? Çok zor. Yani zaten yapılabilecek en güzel haliyle biz montajını yaptık. Çünkü çok ciddi uğraştık. Yani öyle bir günde iki günde montaj yapıp bırakmadık. Bütün ürünleri önce taktık, söktük, taktık, söktük. Yani bir on gün civarında uğraştık ve ortaya güzel bir şey çıktı. Ha, bu arada F yüz elli sticker'ımızı göstereyim. O videonun başında yoktu. Mehmet, siz çay içerken ben bunları yaptırdım. Buraları mat siyah kaplattırdım. Arkaya da güzel bir F yüz elli çıkartmamızı getirttim. Hemen onu yapıştırttım. Benim söyleyeceklerim bu kadar arkadaşlar. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim tekrardan. Abone olmayı, yorum yapmayı unutmayın. Aklınıza takılan şeyleri bizle mutlaka paylaşın. İletişim numaralarımız zaten aşağıda mevcut. Oradan da bakabilirsiniz. P A M ailesinden herkese selamlar.